YouTube'da. Niksar Orhan Hoca'nın ilacı çıkıyor. Niksar Orhan Hoca. Niksar Orhan Hoca.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. 2025 Cuma. Perşembe pardon.
Perşembe bugün.
Perşembe. Niksar Bilgisayar Hastanesi sayfa.
<laughs> Niksar Bilgisayar Hastanesi sayfasındayız. Bugün yanımda Eren Turhan var.
Eren Samet var. <laughs> Evet abi.
Eren Samet Turhan. Değil mi?
Dur, öyle.
Facebook'tan takip edin Eren'i.
Takip edin.
Aynen. Eren bizim mahallemizin gülü. Arkadaşımız. Bizi ziyarete geldi. Eren'le beraber şimdi bir tane laptop sökeceğiz. Acer E5-571.
Evet, gazete haber yapıyor. Gazete canlı yapıyor. Gazete canlı yapıyor. Gazete.
Çay da ikram edeceğiz Eren'e.
Cemaattin Bilgin. Cemaattin Bilgin de haber yapıyor. Cemaattin Bilgin gazete. Onu dinliyor, bu da haber yapıyor.
O da mı canlı yayın yapıyor?
Hmm.
Ha.
Onun dükkanı yanında var. Dükkanda yapıyor, dükkanda.
He. Hangisi daha iyi? Bizim videolarımız mı onun mu?
Onun da iyidir.
Onun da mı iyidir?
Evet, minaremiz çok tehlikeli de ama minare çekmiş Niksar'da, ben de paylaştım da.
Hangi minare?
Oraya çekmiş Özgür abi. Minare eski ya.
Sizin evin oradaki minareyi mi?
Eski.
Ney Ayvazönü Camii.
Evet, kullanılmıyor orası. İptal.
Kullanılmıyor değil mi? Şimdi Eren'e ben bir bardak çay hazırlayayım.
Çamlar var.
Eren'le beraber çay içelim.
Evet, sen doğalgaz açıldı. Doğalgaz geldi ya, yanıyor şu anda.
He?
Şeyde tüplü doğalgaz yanıyor.
Bir saniye kamerayı alayım şöyle.
Evet, doğalgaza geçiş yaptık. Öden yavaş yavaş öden. Sağlık olsun öden hepsi.
Eren.
Hoparlör malzeme.
Eren Niksar'da tanımadığı kimse yok.
Ben de bir radyo alayım ya. Radyo var mı bakayım ben.
Maşallah herkesi tanıyor.
Ben de radyo var mı? Alacağım ben radyo.
Eren'i seviyoruz.
Ha böyle bir bakayım bu kaç o?
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım hepinizin sağlığı saati yerindedir.
Ne kadar bu radyolar?
<sighs>
Radyolar internete giriyor mu? Tamam bana bağlı.
Efendim Eren Bey.
O radyo ne kadarmış kızım her radyoda.
Radyolar bilmiyorum ki Eren Bey.
Neyse bir Allah bayım. Biz de Allah bayım. Tabi takip ediyorum TRT radyo.
Enişten sana hediye etsin.
He?
Enişten sana hediye etsin.
Kim?
Olur mu?
Ben de takip ediyorum radyoyu. TRT radyo.
Ne?
Onu takip ediyorum.
He.
Facebook'ta.
TRT Radyo'dan bazen hediye veriyorlar ya arayanlara.
Yok ya alırız. Alırız ya alırız. İnternetten alırız.
Şeker atıyor mu Eren Bey?
Atıyorum bir tane.
Ama dişlerin çürümüş.
Anne canınız.
Kaç tane istiyorsun?
Bir tane.
Bir tane istiyorsun. Allah razı olsun Eren. Kimse çay verdiklerinden hiç kimse annemin canına değsin diye söylemiyor, biliyor musun? Bir sen söylüyorsun.
Balık da vardı şimdi kuşa geçtim. Kuşu büyüttüm.
Allah razı olsun. Bende kaplumbağa da var burada.
Ha.
Mahmut var.
Mahmut.
Hı. Benim he?
Neyse size kahve içmeye gelirler. Nasip. Siz de kahve içmeye, siz de bize gelirsiniz. Çiçekli bahçeye.
İnşallah inşallah.
Havasını da artık.
Şey nedir o? Bir gün misafir et de gelelim inşallah.
İnşallah. Edelim.
Çay içeriz orada. Elini yakma.
Aynen. Çiçekli bahçe.
Dikkat et.
Abi bak nasıl olsun.
Ama aleykümselam.
İçeride, patron içeride, patron içeride. Patron burada.
Geliyorum.
Gel işte, hoş geldin. İşte.
Sen ne arıyorsun burada ya?
Ben geleyim ama ya geleyim.
Bir dakika, <laughs> ortalık karıştı.
İyi ya,
Evet arkadaşlar. Eren Bey gitti. Çayını içti. Ben de makineyi sökeyim dedim. Ortalık karıştıydı biraz. Müşteri falan geldi.
Arkadaşlar kanalıma destek olursanız mutlu olurum. Her videoda söylemek de istemiyorum aslında. Şimdi bu bilgisayarın klavyesi değişecek. Klavyesini sipariş vermek için ilk önce açıp kontrol edeceğiz. Klavyesi hangi model diye. Ona göre müşteriye fiyat vereceğiz. Müşteriye aslında fiyat bile vermemize gerek yok. Sevdiğim bir müşterim. Çok bir kar marjı koymayacağız buna. Bu puntolu klavye. Yapıştırmışlar herhalde ya. Vidanın birini almayı unutmuşuz. Bazen oluyor böyle şeyler. Şimdi şunu bir kurtaralım. Klavyenin bazıları basıyor, bazıları basmıyor. Bakalım anakart üstünde sıvı teması yok. Gördüğünüz gibi klavyesi bu şekilde arkadaşlar bunun. Şimdi şuradaki koddan bunun klavyesini bulacağız. Sipariş vereceğiz. Bakın burada 1, 2, 3 tane şurada görebiliyor musunuz? Şuralar, şurası ve şurası kırılmış. Şuradaki koddan da klavyemizi bulacağız. Sipariş geçeceğiz. SSD de yokmuş bu makinede. Müşterimize söyleyeceğiz. SSD taktırmak isterse bir de SSD takacağız. Kampanyalı SSD'mizden. Bu aralar termal bakım SSD yaptıran müşterilerimize güzel fiyatlar vereceğiz. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane vida var. Bunu söküyorsunuz. Bunu söktükten sonra şu üstteki metal şöyle ittiriyorsunuz. Şurada da bir vida var. 9. Bunu ittirdikten sonra alıyorsunuz. Sonra klavye zaten otomatikman geliyor. Klavyeyi geri oturtturuyorsunuz. Tekrar bunu takıyorsunuz. Yukarıdan çekiyorsunuz. Vidaları tekrardan sıkıyorsunuz. Vidaları sıkarken vida yerlerine şu yapıştırıcıdan sürün arkadaşlar biraz. Çok az bir şey.
O şekilde sıkın. Daha güzel tutuyor. Bir aklınızda bulunsun yani. Bana sormak istediklerimiz olursa kanalıma yorum yapabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.